Ağacı kesen arkadaşları yakaladık. Ben de araştırmasına devam ediyorum. Suç aleti balta elimde bulunmaktadır.
İstanbul Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri yılbaşına sayılı günler kala kaçak çam ağacı kesimini önlemek için harekete geçti.
Tamam, tamam, tamam. Baltayı al, baltayı al, tamam.
Ormanlarda 24 saat nöbet tutan ekipler adeta kuş uçurtmuyor.
Bunu genelde ticari maksatta kullananlar var, yakalanıyor. Ticari maksatta kesip satma anlamında kullanıyor. Yoksa alıp da kendim ben bu işi yapayım diyen olmuyor ama satma anlamında kullanıyorlar.
Denetimler kapsamında Bahçeköy'deki Fidanlık Müdürlüğü'nde tatbikat düzenlendi.
Tamam, tamam, tamam. Baltayı al, baltayı al, tamam.
Yılbaşı öncesi kaçak kesimin önüne geçebilmek için Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri görüyorsunuz adeta seferber oldu. İşte senaryo gereği iki zanlı tam da çam ağacı keserken ekipler tarafından yakalandı ve şu anda haklarında işlem yapılmak üzere merkeze götürülüyor.
Yılbaşına, yeni yıla girerken ağaç kesmeyin lütfen, fidan dikin.
Ekipler vatandaşlara da bir öneride bulundu. Fidanlık Müdürlüğü'nden 50 ila 200 TL arasında değişen fiyatlarla istediğiniz ağacı alabilirsiniz.
Uygun fiyatlarla canlı fidan alsınlar ve yeni yıla fidan dikerek girsinler.
Bu arada önemli bir hatırlatma. Ormanlarda ağaç ve fidan kesene 3 yıla kadar hapis ve 20 bin lirayı bulan para cezaları var.
Tamam, tamam, tamam. Baltayı al, baltayı al, tamam. Baltayı al, tamam, tamam.
Yere yat.